Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, yüce arşın sahibi olan Cenab-ı Allah'a salat ve selam ümmeti olmakta şeref duyduğumuz, başlarımızın tacı, gönüllerimizin eşsiz sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şeref ve övgü, Yüce Allah'a iman eden, Habibine ümmet olan, Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde idrak eden bütün müminlerin, bütün Müslümanların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, samimiyet ne makam, ne, ne mevki, ne teşekkür, ne takdir beklemeden Cenab-ı Allah'a samimi bir kul olmak demektir. En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ey Habibim, ümmetine de ki benim namazım, benim ibadetlerim, benim hayatım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur. Biz de bu ayeti kerimenin diliyle dua ediyoruz. Ya Rabbi, namazımızı, ibadetlerimizi, hayatımızı ve ölümümüzü senin istediğin gibi idrak edebilmeyi, icra edebilmeyi bizlere nasip eyle. Değerli kardeşlerim, her birimiz topyekün ciddi bir imtihan, ciddi bir sınav içindeyiz. İmanımızla, ibadetlerimizle, amelimizle, konuşmamızla, davranışımızla, kazancımızla, çocuklarımızla, eşimizle her birimiz her an bir imtihan içindeyiz. Her an bir imtihana tabi tutulmaktayız. Samimi olanlar, kalbinin ve gönlünün kapılarını ardına kadar Allah'a açanlar bu imtihanı kazanacaklar. Samimi olmayanlar bu imtihanı kaybedeceklerdir. Müslim'de geçen bir hadisi şeriflerinde ümmeti olmakta şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyorlar. Eddinu en-nasiha. Din samimiyettir. Kulna limen. Orada bulunan sahabeler dediler ki kime karşı samimi olmaktır ya Resulallah? Allah Resulü buyurdular ki kâle lillahi, Allah'a karşı, ve li kitabihi, Allah'ın kitabına karşı, ve li rasulihi, Resulüne karşı, Ve li eimmetil müslimine ve ammetihim, Müslümanların önderlerine ve bütün ümmeti Muhammed'e karşı samimi olmaktır. Peki kıymetli kardeşlerim, hakikaten biz Rabbimize karşı samimi miyiz? Her birimiz şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını fırsat bilip şöyle bir nefis muhasebesi yapalım. Rabbimizin emirlerini hakikaten yerine getiriyor muyuz? Yasaklarından kaçınıyor muyuz? Yapın dediği şeylere dört elle sarılıyor muyuz? Kitabımız Hazreti Kur'an'a karşı ne kadar samimiyiz? Bir köşe yazısına, bir makaleye, herhangi bir kitaba, bir spor bültenine ayırdığımız zaman kadar Hazreti Kur'an'a zaman ayırıyor muyuz? Ümmet olmakta şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimize karşı ne kadar samimiyiz? Onun sünnet-i seniyesini ne kadar yaşıyoruz? İslam ölçülerinde olan Müslümanların önderlerine karşı samimi miyiz? Bütün ümmeti Muhammed'e, bütün Müslümanlara karşı ne kadar samimiyiz? Bütün e, bunların muhasebesini yapmak durumundayız. Değerli kardeşlerim, bir gün sevgili Peygamberimiz pazarda dolaşırken, aslında bu hepinizin, e, herkes tarafından bilinen bir hadise ama çağlar ötesine çok büyük bir mesaj veriyor. Pazarda dolaşırken buğday satan bir esnafa gider. Elini buğday yığınının içine daldırır, bir de bakar ki altı ıslak. Altı niye ıslak diye sorar. Esnaf der ki yağmur yağdı, o yüzden ıslandı. Allah Resulü der ki o halde neden ıslak kısmı insanların görebilecek olduğu tarafa koymadın? Evet, Allah Resulü ardından men gashşana feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir cevabını verir. Bir insan samimi olmadıktan sonra onun muhatabı peygamber dahi olsa yalan söylemekten kendini alamıyor. İsterseniz bir de samimiyetimizi Kur'an'la test edelim. Furkan suresi otuzuncu ayette Bismillah ve kâle Resulü, peygamber dedi ki Ya Rabbi, ey Allah'ım, inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ, kavmim bu Kur'an'ı bir kenara itti. Evet, yaşadığı hayatta Kur'an'ı bir kenara itenler, Kur'an merkezli, Allah merkezli, peygamber merkezli bir hayat yaşamayanlar her zaman kaybedeceklerdir. Kalplerine hakiki imanı, Allah ve peygamber sevgisini yerleştirebilen, gönül dünyasındaki dünya putlarını kırabilenler samimidir. Kazancını ve lokmasını helal yollardan temin edenler samimidir.
Abdestini adabınca alanlar samimidir. Namazlarını tadili erkana göre eda edenler samimidir. Zekat ve fitresini gösterişten uzak olarak sırf Allah rızasını kazanmak için verebilenler samimidir. Sadece midesine değil, tüm azalarına oruç tutturabilenler samimidir. Kurban ibadetini takvaya uygun olarak yerine getirenler samimidir. Zikir ve tesbihatını dil ucuyla değil de gönlünden, kalbinden yerine getirenler samimidir. Değerli kardeşlerim, şair ne güzel ifade etmiş değil mi? Küçük bir tebessüm, içten bir selam, dosta hatır soran bir iki kelam. Diyor ki insana, kısaca diyor ki insana İslam, ihlasla yaptığın her şey ibadet. Yeter ki samimi olalım, yeter ki ihlaslı olalım. İhlasla yapmış olduğumuz her şey Allah katında ibadet olarak kaydediliyor. İslam tarihinde birçok samimiyet tabloları vardır. Halid bin Velid cihat duygusu ve şehitlik arzusuyla kavrulan büyük bir sahabeydi. Kendisi şöyle der: ben harp meydanlarında almış olduğum keyfi zifaf, e, zifaf gecesinde almış olduğum keyiften daha baskındır harp meydanlarında almış olduğum keyif. En büyük arzusu cihat meydanında şehit olabilmekti. İşte Halid bin Velid samimiyetini böyle ifade etmiştir. İran üzerine yürürken İranlılara şu haberi gönderdi. Sizin dünyayı sevdiğiniz kadar ahireti seven ordularla üzerinize geliyorum. Sadece komutanın samimiyeti yetmiyor, ordunun da samimi olması gerekiyor ve onlar dünyayı değil ahireti arzuluyorlardı. Halid bin Velid şirke ve küfre karşı çok şiddetliydi. Müslüman olduktan bir sene sonra Uzza putunu kırmak ve onu bir moloz yığınına dönüştürmek üzere Uzza putunun yanına gittiğinde ona şöyle seslenir. Ey Uzza, bu sefer seni tazim için, seni övmek için yanına gelmedim. Seni kırmak, seni bir moloz yığınına dönüştürmek için yanına geldim. Ben anladım ki sen bir taş parçasından, moloz yığınından başka bir şey değilmişsin. Halid bin Velid ordular üzerine yürüyüp Allah yolunda savaşırken de İnsanların ilah diye taptıkları e, putları kırarken de Allah'a karşı büyük bir samimiyet içerisindeydim. Yüce Rabbimiz bu büyük sahabe efendilerimizin e, samimiyet duygularını yaşayabilmeyi bizlere de nasip eylesin. Yine Sa'd bin Ebi Vakkas, annesi oğlunun Müslüman olduğunu duyunca çok öfkelenir. Ya Sa'd, Muhammed'in getirdiklerini inkar etmedikçe ben de açlıktan ve susuzluktan hiçbir şey yemediğim için öleceğim ve seni herkes anne katili diye ayıplayacak. Sa'd bin Ebi Vakkas annesine şöyle hitap eder. Ey anne, senin yüz tane canın olsa ve her birini İslamiyet'i terk etmem için birer birer versen, vallahi ben dinimden asla vazgeçmem. İşte samimiyet görmek isteyen Sa'd bin Ebi Vakkas'a bakacak. Yine Hazreti Peygamber Efendimiz Adıl ve Karre kabilelerine İslamiyet'i tebliğ etmek üzere altı tane sahabe gönderir. Bunlar Reci denen bölgeye geldiklerinde iki yüz kişilik bir müşrik birlik tarafından kuşatılır. Dört sahabe orada şehit edilir. Zeyd ve Hubeyb adındaki sahabeler törenlerle öldürülmek üzere Mekke'ye getirilir. Bu esnada Zeyd bin Desine'ye Ebu Sufyan sorar. Der ki doğru söyle, birazdan zaten öldürüleceksin. Şu anda inandığın peygamberinin senin yerinde, senin de ailenin yanında olmanı ister miydin diye sorduğunda şu cevabı verir. Vallahi der, değil ki benim yerimde öldürülmek üzere olmasını, şu anda dolaşmış olduğu Medine sokaklarında ayağına küçücük bir sarı diken dahi batmasını istemem deyince Ebu Sufyan der ki, Hazreti Muhammed'i ashabının sevdiği kadar başka liderleri seven bir topluluk görmedim. İşte samimiyet arayan Zeyd bin Desine'ye bakacak. Zeyd bin Desine'ye bakacak. Yine samimiyet denilince İslam tarihinde yaşanan şu hadise aklımıza geliyor. Uhud Savaşı'nda harbin gidişine aldanarak sevgili Peygamber Efendimizin emirleri dışına çıkan okçuların mevzileri terk etmesi sebebiyle birçok şehit verilirken sevgili Peygamber Efendimizin mübarek başı yaralanır, dişi şehit edilir, giymiş olduğu zırh parçalanıp vücuduna saplanır. Bir ara müşrikler şöyle bir yaygara ortaya atarlar. Muhammed öldü diye. Amaç Müslüman askerlerin moralini bozmak ve İslam'ın kökünü ortadan kazımak. Bu haber kızgın bir çöl fırtınası gibi Medine'ye ulaşır ve bir kadının dolu dizgin Uhud meydanına at sürdüğü görülür. Bu kadın babasını, kardeşlerini, çocuklarını ve eşini harbe gönderirken Peygamber Efendimizin zülüflerinin bile dağılmasına gönlüm razı değildir. Ve ona bir şey olur da siz sağ salim eve geri dönerseniz vallahi size hakkımı helal etmem diyen Sümeyra binti Kays'tan başkası değildi. Sümeyra'nın Uhud'a geldiğini gören sahabeler çekinir. Çünkü bütün sülale şehit olmuş, her biri bir köşede. Ona derler ki çocuklarım burada şehit oldu. O aldırmaz. Babam burada şehit oldu. Kardeşlerim burada şehit oldu. Hiçbirini aldırmaz. Eyne Resulullah der. Peygamber nerede der. O güneş olmazsa karanlık cihanı ben ne yapayım der. Hazreti Peygamber burada diye kendisine müjde verirler. Ve kendisi koşarak Peygamber Efendimizin yanına varır. Mübarek cübbesini öper. Allah Resulüne şöyle seslenir. Ya Resulallah, değil ki kocamı, kardeşlerimi, çocuklarımı e, kaybetmek, e, gökyüzü yarılsa, çil çil başıma düşse gam yemem. Çünkü sen hayattasın, ümmetin başındasın. Değerli kardeşlerim, işte ihlas demek, samimiyet demek, Sümeyra binti Kays demek. O din uğrunda babasını, kardeşlerini, eşini ve çocuklarını feda etti. Acaba biz din uğrunda neyimizi feda ettik? Neyimizi feda etmeye razıyız? Allahu Teala en azından bu büyük sahabelerin yolundan gidebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Allah Hucurat Suresi on beşinci ayette şöyle buyuruyor. Bismillah. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, thümme lem yertâbû, sonra imanlarında asla kuşku duymayan kimselerdir. Ve cahedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenlerdir. Ulaike humus sâdikûn. İşte onlar sadıkların ta kendileridir. Bu vesileyle bu duyguları en güzel şekilde yaşayabilmeyi, hayatımıza tatbik edebilmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Tekrardan Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.